Şimdi arkadaşlar, benzin fiyatları malumunuz, motor fiyatları vesaire, bunlar hepsi o kadar çok arttı ki piyasalar allak bullak, insanlar yatırım aracı olarak kullandıkları motosikletleri, arabaları vesaireyi artık bir takım önlemler, yani hükümetin koymuş olduğu bir takım ambargolardan sonra bunlar stokçuların, daha doğrusu buradan rant geliri elde eden insanların işleri biraz sonlandı diyebilirim. Çünkü 6000 kilometre sınırlaması getirildi. Sıfır fiyatının üstünde satılmama gibi bir fiyat tarifesi getirildi. Bunlar etkili oldu. Bazı araç firmalarında şu an 100 bin ila 200 bin lira arasında indirimler söz konusu. Bu tabii motosikletlere nasıl yansıdı? Buna bir baktığımızda, tabii fiyat listelerine baktığımızda aslında motosiklet öyle kolay kolay zırt pırt inen bir araç değil. Motosiklet bir rakama erişti maalesef, maşallah diyelim hatta, orada kalıyor. Hiç indiği görülmüş değil. Bundan 5 yıl önce bir kampanya yapıldı sadece. ÖTV vesaire kaldırılmıştı. Ondan dolayı bir indirim söz konusu oldu. Yoksa motosiklet öyle kolay kolay inen, dik başlı duran, eğilmeyen bir araç. Ben öyle indirim indirim yapamam kardeşim. Varlıklı insanlar binsin, herkes binemesin denilen bir ülkedeyiz. Aslında motosiklet ucuz ulaşım aracı, yani uygun olan, ucuz olan ulaşım aracı diye geçiyor birçok ülkede. Bizim ülkemizde de öyleydi maalesef. Sonrasında bu lükse döndü. Yani ekipmanlar vesaire, çoğu bakıyorsunuz arkadaşlar, evet kızıyoruz biz de, ekipmansız binen birçok arkadaşımız var. Adam herhalde şunu düşünüyor, ya ben tırto bir kask aldıktan sonra böyle 3. sınıf bir eldiven, mont bilmem ne aldıktan sonra zaten beni korumayacak, ne gerek var bunu almaya deyip hiçbir şey giymiyor herhalde. Tabii bu yanlış, doğru bir şey değil ama bundan dolayı, ekonomiden dolayı bu yapılmıyor diye düşünüyorum. Çünkü ekonomisi düzgün olan birçok ülkede motosiklet alıp satmak da, binmek de, lastiğe para vermek de, hani iyi bir lastiğe, biz araştırırken diyoruz ya, Metzeler, işte Michelin, Pirelli, Scorpion falan, bu tür lastikler mesela bu motor için tercih ederken bakıyorsun 13-14 bin liralardan başlıyor. Yuh diyorsun yani. Lastiğe bu kadar para verilir mi diyorsun kardeşim. Dolayısıyla gidip daha uygun, Anlas alıyorsun. Küçük motorların varsa da zaten Çin motorlarına doğru yöneliyorsun. Dolayısıyla böyle olduğu için her şeyin ucuzuna, her şeyin kötüsüne kaçıyoruz. Yani insan hayatından öncelikli ne geliyor? Ekonomik durum. Ekonomik durumun iyi olacak ki kardeşim, aldığın bir şey değerli ve kıymetli olacak. Seni koruyan özellikler olacak. Motorun güçlü olacak vesaire vesaire vesaire. İşte şehir için ayrı bir motorun olacak. Şehir dışına ayrı bir motorun olacak gibi gibi.
Ama bizde maalesef bu tür imkanlar olmadığı için vergileri konuştuğumuz dönemde, sigortaların Ocak ayında ne kadar olacağını konuştuğumuz dönemde bunlardan bahsetmek de ne kadar doğru olur diyerek bu kısa sohbeti burada sonlandırmak istiyorum. Şimdi burası Ankara'ya çok yakın bir ilçe, Gölbaşı, Yurtbeyi Mahallesi. Eskiden köydü. Artık köyler mahalle oldu biliyorsunuz. Ben burayı göstermiş olacağım. Yukarılara çıkacağız biraz, tepelere bakalım. Beğenecek misiniz? Burası halen köy olarak geçiyor. Birçok bahçe var. Halen yaşam var. Köy hayatı var.
Neredeyiz? Arkamda gördüğünüz üzere Tuz Gölü'ndeyiz. Burada mola verdim. Arkamda görmüş olduğunuz göl Aksaray, Konya ve Ankara il sınırları içerisinde. Hepsi bütün iller, bu üç ilde buraya sınır olarak gözüküyor. Türkiye'nin en büyük ikinci gölü, dünyada da tuz oranı olarak ikinci büyük göl olarak geçiyor. 85 kuş türü, 4 tanesi endemik olan kuş türü, 129 tane böcek türü ve 15 memeli türü, 38 tane de endemik bitki türünün bulunduğu gölden bahsediyoruz. Göl aynı zamanda birinci derece sit alanı olarak ilan edilmiş durumda arkadaşlar. Biraz çekilmiş, gitgide de azalıyor. Türkiye'deki tuz miktarının birçoğu, çoğunluğu hatta bu gölden karşılanıyor. Dolayısıyla böyle bir alandayız. Kırsal bir bölge ama doğa harika, görüntü harika.
Turistlerin uğrak yerlerinden birisi. Hakikaten tuzun böyle bir yumuşatma şeyi var. Ellerinize ve ayaklarınıza sürdüğünüzde gerçekten inanılmaz bir yumuşaklık hissi veriyor. İçeride de bu tuzla ilgili birçok dermatolojik ürünler satılıyor. Bu yoldan her geçen neredeyse buraya uğruyor. Tesis böyle ufak bir tesis. Yine söylemiş olduğum gibi Aksaray, Konya ve Ankara il sınırları içerisinde yer alıyor. Yani bu 3 ile de komşu bir göl. Hele uzaktan böyle motorla seyahat ederken demin buradaki insanların görüntüsü vermiş olduğu yansımayla birlikte, o tuzun kristalleşmiş yansımasıyla birlikte inanılmaz bir görüntü sergiliyor. Bu arada gölde tuz konsantrasyonunun yüksekliği nedeniyle sucul bitkilere de ara ara rastlanmaktadır arkadaşlar. Eğer yolunuz Ankara üzerinden yani Aksaray'a doğru gidiyorsa veya Şerefli Koçhisar'a doğru geçiyorsanız yahut da güneye iniyorsanız, bu yolu tercih ediyorsanız şayet buraya mutlaka uğramanızı tavsiye ediyorum. Hani bahar aylarında daha da coşkulu olacaktır. Çünkü birçok kuş türü varlığını burada gösterecek. En azından onları çekme imkanınız olacaktır. Gölün derinliği çok derin değil arkadaşlar. Yaklaşık olarak hani böyle yarım metre civarında görüyorsunuz. Gölün içindeki vatandaşları ayaklarını çıkarmış. Uçsuz bucaksız demeyeyim. Mutlaka <laughs> sonu var. Uçsuz bucaksız değil sonuçta. 3 ile bağlanıyor. Koçhisar'ın ilerisine kadar gidiyor. Yerdeki tuz oranını görüyorsunuz. Ayakları da temizlemek gerekiyor. Tuzla birlikte pedlere bastığınızda tuz oluşacaktır. Ben şu an botlarla birlikte yürüyorum.
Ciddi lekelenme yapıyor. Burayı da göstermek istedim. Böyle bir pazar günü. Burası keyifli. Şimdi birazdan bir çay içeceğiz. Çayımızı içtikten sonra tekrar dönüş yoluna geçeceğiz arkadaşlar. Sürüş için güzel bir hava var. Dolayısıyla ben de hani sezonun son turlarını yapmak adına havayı güzel gördükçe seyahate çıkıyorum. Kısa da olsa Ankara ve çevresi gezilerim devam ediyor.